Hocam şu an yaşadığımız şey tam bir savaş pornosu. Yani o savaşın bütün o şiddet görüntülerinin arkaya gaza getirici müziklerle konması, o baskın görüntülerin efektlerin etkilenmesi, yine arkada gaza getirici müziklerin olması. Bu tamamıyla o savaşın şiddetindeki arka plandaki o yaşanan acıları bizlere unutturuyor. Onun yerine sanki bir oyunmuş gibi sunuyor. Bunun iki tane aslında sonucu oluyor hocam. Birinci sonucu, biz bilimsel olarak şunu biliyoruz. Bu tür şiddet görüntüleri insanların şiddete yönelik duyarsızlaşmasına yol açıyor. Dolayısıyla artık şiddet görüntüsü daha fazlası olsa da duyarsız bir toplum yaratmaya başlıyoruz. Ben bu videoda sizden böyle bir pembe dünya maskesi anlatmayacağım. Keşke savaş olmasa falan demeyeceğim. Ama hocam tüm bu olumsuz sonuçların önüne geçebilmek için gelişmiş ülkeler bir şeyler yapıyorlar. Yıllar öncesinde, ta beş yıl öncesinde ben Amerika'dayken hocam, bizim kaldığımız o yurt gibi bir yer vardı. Eşimle birlikte kalıyorduk. Orada şöyle bir sistem vardı. O yurda her ülkeden yabancılar geliyordu ve yurtta onları ilkokul çocuklarını, Amerika'da ilkokul okuyan çocukları hani kendi ülkelerini tanısınlar, o çocukların da ufku açılsın diye yönlendiriyordu. Bizim, benim eşim biliyorsunuzdur Koreli ve şöyle bir şey dedik, hani eşim de Kore, Türkiye'yi çok seviyor. Dedi ki ben Türkiye'yi anlatayım o zaman. Hem daha güzel olur bir Kore'nin Türkiye'yi övmesi falan şeklinde bir şey yaptı. Gittik bunu anlattık. Orada da bizim yakın olduğumuz Afganlar vardı. Afganistan'da bir aile vardı. Sağ olsun onlar da geldiler, bizi dinlediler. Ama işin ilginç yanı bir sonraki, bir sonraki haftada Afganistan'daki arkadaşlarımız, o aile yapacaktı bunu. Hani onun öncesinde bir toplantı yapıyor ufak oradaki öğretmenler falan, hani ne anlatılır ne yapılır diye. Afgan aileye şunu söyledi, hiç unutmuyorum bak. Bir çocuğu, üç tane çocuğu var, biri erkek, iki tanesi kız çocuğu. Orada oturuyorlar. Küçücük çocuklar, kızlar özellikle. Beyefendiye dedi ki Afgan Bey'e, e, oradaki hoca. Dedi yalnız biz buradaki çocuklara savaş diye bir şey anlatmadık. Yani dünyada bir savaş olduğunu bilmiyorlar. Dolayısıyla siz de ülkenizde yaşanan bu tür savaşla ilgili bir şey varsa lütfen değinmeyin. Çünkü bu çocukların bir savaşla ilgili bir şey olduğunu bilmesini istemiyoruz. O kadar ironik bir andı ki o. Çünkü ya, o kız çocukları, onda kız çocuğu var, savaşın içine doğmuş. Ve o savaşın olmasının nedeni büyük oranda şu anda o bulunduğu ülke ve o bulunduğu ülkedeki çocuklar kendi çocuklarını, o ülke kendi çocuklarını bir fanus içinde savaşın olmadığına ilişkin bir yetiştirme tarzı uyguluyor. Peki bu ülke bunu nasıl yapabiliyor diye düşündüm. E hocam çünkü güçlü. Peki nasıl güçlü hocam? Çünkü bilgi üreten ülke konumunda, teknoloji üreten ülke konumunda. Şimdi bu savaş pornosu ikinci bir şey daha unutturuyor bize hocam. Bu savaşlar artık, lütfen yanlış anlaşılmak istemem ama hani bu şey bir konu ama kefengiyle kazanılmıyor hocam artık. Teknolojiyle kazanılıyor. Hani hemen bu olaylardan sonra kefenleri gidip böyle bir basın toplantısı yapanlar oldu ama temelde hocam artık günümüzde ve önümüzdeki yüzyılda çok daha net bir şekilde göreceğimiz üzere savaşı kazandıran şey o savaş pornosundaki baskınlarla falan yapılması değil hocam. Temelde teknoloji üzerinden kazanıyorsunuz siz artık bu savaşları. Yine çok özür dileyerek yanlış anlaşılmak istemediğimi belirterek bir şey daha söyleyeyim. Şimdi Filistin ve İsrail arasında olan bu savaşın da Filistin tarafından kazanılmasını kimse zaten beklemiyor. Hamas da Filistinler de beklemiyor. Kazanç diye baktıkları şey yok olmamak üzerine kurulmuş durumda. Diğer tarafta ise İsrail'in kazanç diye baktığı şey orayı tamamıyla kontrol altına alabilmesi. İki ülkenin kazanç açısından baktığı şeyin farkını görüyor musunuz? Peki bu fark neden kaynaklanıyor? Yine aynı şeyden hocam. Teknolojiyi, bilgiyi üretmekten kaynaklanıyor. Şimdi dolayısıyla bizim gibi ülkeler, bizim gibi ülkelerimizin gençleri temel itibariyle şunu anlaması gerekiyor. Geleceğin savaşları yine olacak hocam. Bu dünya tospembe bir dünya değil. Yine bu vahşetler yaşanacak. Yine ne yazık ki siviller ölecek, öldürülecek. Ama burada kendi gençlerini, ülkesini koruyabilecek, çocuklarını koruyabilecek olan ülkeler kefen giyerek savaşa giden gençlerle değil, teknolojiyi üreten, o dronları üreten, o bombaları üreten gençlerin beyinleriyle olacak. Biliyorum bu söylemim kimleriniz için çok böyle rahatsız edici gelebilecek ama gerçek bu hocam. Mühendisle, yapay zekayla olacak. Yani bunu yapamayan ülkeler ne olacak? Yine yanlış anlaşılmak hiç hoşuma gitmiyor ama o bir tane drone'u düşünüp üzerinde böyle sevinen Orta Doğu'da bazı halklar oluyor. İzlemişsiniz. Drone'u düşürüyorlar, hepsi üzerinde seviniyor. Abi drone'u düşmesi o koca ordu için hiçbir şey. Ama o drone'u düşürdüğüne bile sevinecek duruma gelmişler. Onunla büyük bir zafer elde edebildiğine dair bir inanç var. O ufacık şeyden sanki önemli bir şey yapmışlar gibi düşünmek istiyorlar. Çünkü o kadar muhtaçlar. O kadar kaybetmeye alışmışlar. İşte hocam gelecekte biz bu savaşların olduğu bir yerde yaşıyoruz. Orta Doğu'dayız. Ama bu savaşların üstesinden gelebilecek bir toplum olabilmek için bilgiye, bilime sarılmamız gerekiyor. Elbette şunu da farkındayım. Hani hiç mi ordular kalmayacak, o mu olmayacak? E şunu da söyleyeyim. Elbette yüz yıl sonra olmayacak hocam. Tüm bunlar yapay zekalı robotlar yapılacak belli ki. E izliyorsunuz işte hocam Boston Dynamics neler yapıyor adamlar şu anda. Onlar üreten ülke olmadığımız sürece hocam bir yerde fanusta çocuklarının savaşın olmadığı bir dünyayı anlatan en azından yeterli yaşa gelene kadar. Diğer yerde ise o savaşın içinde doğmuş çocukları da o ülkeye kaçmaya çalışan insanlar olacak. İşte biz orada fanusta çocuklarımızı koruyan ülkelerden birisi olmak istiyorsak bu teknolojiyi üretmek zorundayız. Hocam bize eleştiri oluyor. Çok cıvıtıyorsunuz. İşte genel kitleye ulaşmak için saçma sapan işler yapıyorsunuz falan diyorsunuz. Haklısınız da. Ama bunu yapmak zorundayız. Niye yapmak zorundayız biliyor musunuz? Bu tür videoların daha fazla insan tarafından izlenebilmesi için. Bilimi, bilgiyi üreteceksek de hocam liyakat olmak zorunda. Liyakat üzerine kurulmuş sistemler olmak zorunda. Bugün İsrail'e de baktığınızda, seversiniz sevmezsiniz, Amerika'ya da baktığınızda bir şekilde bölgenin de güç alabilmiş, gelişmiş, diğerlerine zorla da olsa istediklerini yaptırabilen ülkeler hocam liyakat temelli sistemlerini kurmuş olup onun üzerinden bilgiyi, bilimi, teknolojiyi üreten ülkeler. Bunu yapmak zorundayız. Bu bizim çok önemli bir sorunumuz. Hocam sonuç itibariyle kan akmanın bu Orta Doğu'da düzelmeyeceği belli. Sürekli burası bir yangın yeri. İşte burada ayakta kalabilmek için liyakat temelli bir sistem oluşturmak, teknolojiyi, bilgiyi üretmek zorundayız. Tüm bu savaş pornosu bazen bunları unutturuyor. O kahramanlık destanları unutturuyor ama işin gerçeği ne yazık ki bu. Bilimden, bilgiden kopmamak gerekiyor. Görüşmek üzere.